İyi geceler millet. Yarın ee, nereye gidiyorum? İstanbul'a gidiyorum. Galatasaray Beşiktaş maçını izleyeceğim. Alican kardeşimle birlikte. Sabah evet arkadaşlar, sabah on buçuk dersi vardı. Ee, romatolojideydik dahiliyede. Ee, o bitti şimdi. Ee, önlüğümü çıkartıp acilen Alican'la buluşup e, havaalanına doğru gideceğiz. Görüşürüz. Hastaneye seni yoruyor. Dolabın olduğu yere geldik şimdi bakalım. Hemen şunlara salıp. Bay bay. Gazili olmak ayrıcalıklıdır. Çıktım şimdi okuldan. Alican kardeşim bekleyeceğim. Tam hukuk fakültesinin karşısından. Netleşmiştir inşallah. Çekiyordur. Birazdan gelecekler bakalım. Evet arkadaşlar, Alican Bey'le buluştuk.
Merhabalar. Merhabalar.
Havaalanı servisimize de bindik.
<laughs> Aynen bindik.
Peki arkadaşlar şimdi soracaklar, Alican abinin niye gözlüğü yok?
Ya onu unut almayı düşündüm ama maça falan gidiyoruz.
Şöyle yakınlaşalım.
Ya dur. <laughs> Maça falan gidiyoruz. Ee, yanımda uğraşmayayım dedim. Aynen ondan.
Kısa ve net. Evet.
Aynen.
Ne düşünüyorsun kardeşim? Kısa böyle havaalanında tartışırız yine.
Ee, vallahi heyecanlıyız. Ee, mutluyuz da inşallah Galatasaray Beşiktaş maçını izleyeceğiz, gideceğiz.
Heyecanlıyız arkadaşlar. En kötü Bruma ile Sneijder izleriz ya.
Ee, ya ben gene kazanalım, kazanalım diyeceğim de inşallah.
Kazanalım. Kazanalım ve şuraya bir indik şimdi.
Evet, indik. Gireceğiz havaalanına.
Ne olur kanka.
Güzel şeyler olur diye umuyorum.
E, tüklü köfte yiyelim mi?
Onu kesin yiyeceğiz zaten.
<laughs> Onu kesin yiyeceğiz. Evet, sıkı bir güvenlik önlemi. Ne diyorsunuz Alican Bey?
İyidir, iyidir.
İyidir değil mi? İstanbul'a çok sık gitmiyoruz arkadaşlar.
Evet, yani pek yolumuz düşmüyor.
Ee, evet.
Söylenemez İstanbul'a gittiğimiz.
Evet bak.
Ben seneler sonra ilk kez gideceğim mesela. Bir beş sene önce, altı sene önce falan gitmiştim.
Ben de bir üç dört sene oldu. üç dört sene oldu.
Hazırlıkta mı gitmiştin en son?
Hazırlıkta bir gitmiştim. Beyaz Şov'a gitmiştim arkadaşlar.
Aa, böyle anlatıyor da sonra anlattığı yerde falan oturmuş böyle.
<laughs>
Acı çekmişler.
Abi ne yap ne yapalım?
Çok yorulmuşlar. Hiç havalı bir şey değil yani gençler.
Ne yapalım?
Özellikle üniversiteye geri gidecek olanlar.
Abi be Beyazıt Öztürk utansın diyorum.
Ya <laughs> aynen, beyaz beyaz B burada.
Anne ne yapayım abi, adam gitmişiz oraya. Adam yerde. Evet, bunda.
Fotoğraf mı çekiyoruz oğlum?
Niye bir, bir dursana kanka.
Arkadaşlar merhaba, ben Alican Yazıcı.
Başkent Üniversitesi'nde okuyorum.
<laughs> Aynen. Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Ee, buradan sizlere sesleniyoruz.
Burcun?
Ne alakası var?
Ha tamam.
Hep böyle söylenir ya, boyum, kilom, burcum.
Aynen.
Ha pardon, Desti izdivaçtaydı.
Aynen o. Biraz da kişisel bilgiler oluyor.
<laughs>
Evim var, arabam var.
Vallahi arkadaşlar, e, üniversite hayatı biraz da böyle. Biraz free'siniz işte, görüyorsunuz.
Geziyorsun, tozuyorsun falan. <laughs>
Yani e, derslerden de ara buldukça bizim sınavlara daha çok var değil mi?
Daha dönem yeni başladı ya.
Sene dönem yeni başladı abi. Şöyle çekelim arka tarafa.
Normalde Tugay abinizin e, dönem başı da sınavları oluyordu gençler.
Oo, bundan önce hep öyleydi.
Yani aynen ben genelde free'yim, ilk iki ay rahatız da Tugay abinizin off. Yani bu sene iyi ama bu sene bir boşluğu var. Dedik maça gidelim.
Maça gidelim. Valla Beşiktaş maçına denk geldi.
Beşiktaş maçını da görünce atlayalım gidelim oldu.
Güzel oldu, güzel oldu.
Güzel oldu. İnşallah siz de e, zamanı gelince yani aynen tadını çıkartırsınız.
Gelin. Gelin böyle yani. Yani üniversitelere gelin. Sağa sola gidersiniz işte.
Motive ediyoruz. Motive ediyor Tugay abiniz sizi.
Değil mi?
Aynen.
Sen de diyorsun şu an. <laughs> Evet.
Vesile olabiliyorsak ne mutlu.
Uçağa gidelim o zaman.
Aynen.
<laughs> Aynen aynen.
Başlasın yolculuk. Evet. Tugay Bey.
Soğuk, soğuk odalar. Yoksun neye yarar? Örtünsem kas kas yorganlarıma. Evet, bir talihsizlikle karşılaştık. Pencere yok. Şurada var, burada yok. Ne diyorsun Alican Bey?
Pek bir manzaramız olmayacak ama olsun. İdare et.
Benim yüzümden değil mi Kardo biraz?
Tutturdu on iki numara motor kenarı olsun. <laughs> Oradan alalım.
<laughs> bir, bir deneyelim dedik yani, deneyelim dedik ama olmadı.
Daha önce de bindi desen binmemişler. Neyse idare edeceğiz. Dönüşte artık daha mantıklı bir yerden seçim yap- yaparsak iyi olur.
Yapacak bir şey yok. Dönüşü daha mantıklı bir yer alalım. İndik.
İndik. Ee, aynen.
Kadıköy'e gideceğiz sonra.
Oradan ee, Boğa'ya göre <laughs> oradan metroyla Seyrantepe'ye.
Boğa'yı göreceğiz. <laughs>
Sonra maç inşallah.
Seyrantepe'ye bir fikir değişikliği yaptık. Böyle bir <laughs> beyin fırtınası yapıp Kadıköy'e gitmekten vazgeçtik.
Evet.
Ee, nereye?
Levent.
Levent'e gidiyoruz.
Levent'e gideceğiz. Oradan ee, aynen o bizi karşılayacak.
Alican'ın bir abisi var, Hulusi abi. Hulusi abi bizi karşılayacak.
Onun için daha yakın olacağını öğrendik. Sonuçta İstanbul'u çok iyi bilmiyoruz.
Sonra da diğer bir arkadaşımız, üç kişi olacağız çünkü maçta. Diğer bir arkadaşımız bize eklenecek.
Eşlik edecek.
Ee, biraz Levent'te oturduktan sonra zaten Levent'ten çok yakınmış stat. Oraya geçeceğiz ama şimdi daha bir, bir saat falan bir yol var yani. Arabayı yıkatırız. Allah Allah. Merhaba arkadaşlar. Levent'e geldik şimdi.
Evet, şu an artık indik.
Ee, Levent'teyiz. Ee, hava biraz serin gibi değil mi Alican?
Biraz hafif, beklediğimden daha serin. Ee, burada biraz oyalanacağız.
Ne yapacağız şimdi burada Alican? <laughs> Bir çay may bir şeyler içelim.
Beklediğimizden iyi bir vakitte geldik. Çay, kahve bir şeyler içeriz. Ee, evet, aynen abimi bekliyoruz.
Saat daha dört değil mi şu an?
Saat bakayım.
Saat dört, dört saatimiz var. Üç buçuk dört saatimiz var. Metroya doğru gidelim.
Ee, evet, dördü yirmi geçiyor.
Abin metrodan çıkacak.
Aynen. Ee, burada biraz oyalanıp.
Çubuk kraker var mı ya?
Var var.
Bir çubuk kraker yiyeceğiz yani.
Acıktık.
Arkadaşlar metro istasyonuna girdik. Alican'ın Hulusi abisi gelecek.
Aynen.
Şimdi Güzelmiş lan buralar.
Güzel. Levent.
Bilmiyorum yani.
Başta pek bu başta pek burnuna koymadın ama Levent Levent'i beğendik.
Tabii Ankara gibi değil ama. Ya.
Dur bakalım daha nereler göreceğiz.
Yani köprü önü köprü sonrası çok iç açıcı değildi.
Ay, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün peşine gelen gecekondulaşma Tugay'ın pek hoşuna gitmedi.
Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi yani. Ama evet, o çarpık kentleşme, gece kondulaşma çok hoşuma.
Aynen. Ama sonra birkaç gökdelen görünce kendine geldi. <laughs> Güzelmiş dedi.
Yani insan kendinden çok daha büyük olan bir şeyin karşısında bir hayranlık duyuyor.
Aynen. Ürküyor ve hayranlık duymaya başlıyor.
Evet.
Aynen öyle bir yorum, öyle bir çıkarsama yaptık.
Bunu fark ettik. Sosyal bir deney yaptık yani. Evet, merhaba arkadaşlar.
Yani.
Şimdi metroya geldik.
Aynen. Ee, Galip arkadaşımız dahil oldu bize.
Galip kardeşimizle birlikteyiz. Nerede iniyoruz kanka?
Kardeşim sanayide iniyoruz. Sonra da te- Seyrantepe'ye aktarma yapıyoruz.
Sonra da coşuyoruz.
İnşallah.
Gerisi maç.
Kazanıyor. Evet, artık evet.
Aynen. Bir dahaki bağlantı stat'tan inşallah.
İnşallah. Meş- meşhur merdivenlerden çıkıyoruz arkadaşlar.
Sınıfta kombini aldım.
Vallahi.
Maç sonrası Nevizade inşallah.
Maç sonrası Nevizade yapmak nasip olur inşallah.
İnşallah. Galibiyetle dönmek.
yediden yetmişe taraftarlar.
Korkmayın stat.
Yaşa! Canım feda olsun sana.
Canım feda olsun sana.
Hiçbir şeye değişilmez. Senin sevgin bu dünyada. Beyler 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 beyler. Stadyuma geldik be. Stadımıza geldik ya. Evimize geldik arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Her yer Galatasaraylı. İlk defa bu kadar fazla Galatasaraylı görüyorum. Nasıl, ne düşünüyorsun Alican kardeşim?
Evdeyiz evde abi. Sonunda.
Galip zaten buraların daimi üyesi. Bakalım. Arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Allah'ım ya Rabbim abi inanılır gibi değil. Dur diğer kamerayı çevir.
Harika atmosfer harika.
Oha abi. Oha abi. Oha abi. Abi harika.
Atmosfere bakar mısın ya?
Ona bir gençler.
Alican! Alican! Arkadaşlar selamlar. Ee, stat'tan çıkışı çok çekmedim çünkü keyfim çok kaçıktı yani. Şimdi Alican'ın kuzeni var, Hulusi abi. Onun evine geldik. Bayağı sohbet muhabbet ettik. Bak Alican da gülüyor oradan. Yatacağız bugün böyle koynuş koynuş. Hulusi Bey. <laughs> Alican kardeşim. Gitme zamanı. Değil mi Kardo?
Dönüş.
Yenildik, gidiyoruz.
Ee, umduğumuz gibi olmadı maalesef.
Olmadı.
Evet arkadaşlar.
Hiç mutlu değilim ya.
Hüzünlü ayrılıyoruz, mutsuz ayrılıyoruz. Ee, umduğumuz gibi olmadı. Biniyoruz uçağa, gitti yani.
Aynen. Görüşmek üzere. Merhabalar. <laughs> Ankara'ya geldim. Geldik daha doğrusu. Okulumun önündeyim şu an. Tam da gösteremeyeceğim. Hava karanlık. Çok yorucuydu ya. Gerçekten çok yorucuydu. Sürekli böyle sağa sola giden, sağa sola gidenler na- nasıl bu tempoda yaşayabiliyor hiç anlamak çok da kolay değil. Ee, şöyle bir özetleyecek olursam, e, gittiğime çok pişman değilim. Sonuçta İstanbul'u görmüş olduk. Bir değişiklik oldu hayatımızda, bir aksiyon oldu. Ama yani çok üzüldüm gerçekten. Yani böyle mağlup olmaya, hani hak etmemiştik falan demeyeceğim. Ee, galibiyeti hiç hak etmedik, tam tersi. Çok yanlış işler yaptık yani. Teknik kadro olarak da ama güzel de. Ee, şimdi bir sürü video çektim parça parça ve bunları birleştirmeye çalışacağım. Ee, siz de bu videoyu izliyor olacaksınız. Ee, bakalım. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, sözlerimi bitirirken şunları da eklemek istiyorum. Ee, her ne olursa olsun üniversite hayatı eğlenceli, renkli, güzel. Özgür olmak, hür olmak çok güzel. Ee, çalışın, çalışın ve çalışın. <laughs> Görüşmek üzere.